Sevgili dostlar merhabalar. Evet. Kapanmanın, tam kapanma dedikleri durumun birinci günündeyiz. Ne kadar tam kapanıyoruz? Tam kapanma böyle mi olur konulu felsefi sorunlara girmiyorum. Evet. Bunlar büyüklerimizin meseleleri. Ben bugün şu konuda biraz ahkam keseceğim size. Sıkmam inşallah ama önemli olduğunu düşünüyorum. Nasıl yaşamamız lazım? Yani nasıl yaşamak gerekir konusunda 3 aşağı 5 yukarı bayağı bir kitap okudum. Yani özellikle şu an içinde bulunduğumuz şu durumlarda nasıl bir yaşama şekli belirlememiz lazım, ne yapmamız gerekir konusunda düşünüyorum. Bu konuda sorular da geliyor. Etrafımı gözlemliyorum, kendimi gözlemliyorum ve vardığım sonuçları sizinle paylaşmak istedim. Bu konuda çok fazla yazan çizen var ama ben Doğan Cüceloğlu, rahmetli Doğan Cüceloğlu'nun bir tespitini çok beğeniyorum. Oradan yürümek istiyorum. Bu tespit şu. Diyor ki insanların diyor, bizlerin iki tane alanı vardır. Bir tanesi ilgi alanımız, bir tanesi etki alanımız. Yani şunu demek istiyor. Bizim ilgilendiğimiz konular vardır. Mesela Türkiye'de neler oluyor? Dünyada neler oluyor? İşte Biden ne yapıyor? Efendim Ermeni soykırım meselesi ne olacak? Ekonomi ne olacak? Dolar ne olacak? Bitcoin ne olacak? İşte bu virüs, korona ne olacak? Evlerimizde ne kadar oturmaya devam edeceğiz? Aşı bulabilecek miyiz? Aşı bulsak işte işe yarayacak mı? Gibisinden yüzlerce, binlerce mesele gündemimizi işgal ediyor. Biz buna ilgi duyuyoruz. Farklı ilgi alanlarımız da var. İşte sinemayla ilgileniyoruz, müzikle ilgileniyoruz, psikolojiyle ilgileniyoruz. Değil mi? Yani bir insanın yüzlerce ilgi alanı var. Şimdi bir de ne var? Etki alanımız var. Yani yakınımızda olan etkileyebileceğimiz şeyler. Bunlar nedir mesela? Yediğimiz, içtiğimiz, günümüzü nasıl geçirdiğimiz, gün içerisinde nelerle meşgul olduğumuz, yaptığımız hareketler, söylediğimiz sözler, yani irademizle, düşüncemizle direkt olarak etki edebileceğimiz alanlar. Şimdi diyor ki rahmetli Doğan Cüceloğlu, insanların çoğunluğu diyor, ilgi alanlarıyla etki alanlarını birbirine karıştırıyorlar. Yani normalde etkileyemeyeceğin, üzerinde bir etkin olmayan, Üzerinde bir gücün olmayan durumlar konusunda kafa yoruyorsun, konuşuyorsun, paylaşımlarda bulunuyorsun, strese giriyorsun, melankoliye giriyorsun ama bu konular üzerine bir etki etme şansın yok. Örneğin şu an evde otur diyorlar, değil mi? Tam kapanma geldi. Var mı yapacak bir şeyin? Yok. Diyorlar ki efendim işte dolar şu kadar oldu, ekonomi böyle oldu. Tamam. Var mı yapacak bir şeyin? Yani senin bir gücün var mı bu konuyu etkileyebilecek? Yok. Yani kendinden çok büyük etki edemeyeceğin meseleler üzerine kafa yoruyoruz. Peki esas neye kafa yormamız lazım? Etkileyebileceğimiz şeylere, yani etki alanımıza bakmamız lazım. Örneğin şu an korona var, bir gerçek. Salgın var, bir gerçek. İşte işlerimizi kapatıyoruz, evlerimizde oturmak zorunda kalıyoruz. Bu bir gerçek. Bunu değiştirebilir miyiz? Hayır. Buna bir etki edebilir miyiz? Şu an için hayır. Peki neye etki edebiliriz? Şunu etki edebiliriz. Bir, kendimize. Mesela sen kendine ne kadar bakıyorsun? Günde kaç kere spor yapıyorsun? İyi besleniyor musun? Stres durumun ne? Psikolojik durumun ne? İki, ailen. Ailenle ilgin ne? Ailenle ilgileniyor musun? Aranızda bir sevgi saygı ilişkisi var mı? Mutlu musun? Mutluluk yayabiliyor musun? 3. Ne konuşuyorsun? Ne yazıyorsun? Ne söylüyorsun? 4. İşinle alakalı ne yapıyorsun? Ne ediyorsun? Yani dostum, biz odağımızı öncelikli olarak etki edebileceğimiz alanlara vermemiz lazım. Yani sen Türkiye'nin ve dünyanın ekonomik gidişatını etkileyemezsin. Ama kendi ekonominle alakalı, kendi durumunla alakalı bir şeyler yapabilirsin. Hocam işte yapamıyoruz ya, ne yapalım işte dolar çıkıyor, eve kapan diyorlar, işler batıyor. Ne yapacağız? Olabilir. Ama her durumda bile yapabileceğin bir şey vardır. Yani hiçbir şey yapamazsan minik adımlar atarsın. Onu da yapamazsan olduğun yerde zıplarsın. En azından kötümserlik yaymazsın, umut yayarsın etrafına. Yani dostum, öncelikli olarak şu kapanma dönemlerinde bir bak bakalım. Sen esasında en çok neye ilgi gösteriyorsun? Yani etki alanıyla alakalı şeylerde mi enerji harcıyorsun? Yoksa seni ilgilendirmeyen, etki edemeyeceğin ilgi alanlarına mı enerji harcıyorsun? Bu çok önemli bir şey. Ya bu son derece önemli. Çünkü Türkiye'de baktığımız zaman herkes konuşuyor. Herkesin bir fikri var. Her şey eleştiriliyor. Siyaset, ekonomi, dünya, Amerika, Avrupa, Çin, aşı, işte korona falan çok güzel ilgilen. Ama senin bunlarla alakalı kişisel olarak yapabileceğin neler var? Bir bak bakalım. Yani ben kişisel olarak ne yapabilirim? Bunun üzerine yoğunlaş. Onun dışında kişisel olarak etkilemeyeceğin konular üzerine kafa yorman, enerji harcaman en başta kendine zarar. 2.
Anda ol, şu anda ol. Geçmişi değiştiremezsin yani. Geçmiş geçti. İşte şöyleydi eskiden, eskiden böyleydi, eskiden şöyle güzeldi, böyle güzeldi. Ya da eskiden şu hatayı keşke yapmasaydım. Ah işte taş kafam. Tamam ama bitti. Gelecek. Ne olacak, ne bitecek, ne olacak bu Türkiye'nin hali, ne olacak bu Fenerbahçe'nin hali, ne olacak bu ekonominin hali? Tamam da bu daha gelmedi. Senin şu anda yaptığın hareketler, şu anda alacağın kararlar geleceğini etkileyecek. O yüzden enerjini şuna ver. Ben şu anda ne yapıyorum? Şu anda yoğunlaştığım yer etki alanım mı? Yani etkileyebileceğim şeylere mi enerji harcıyorum? Ve süreklilik. Yani ben bunu ne kadar süreyle yapıyorum? Bunlara doğru cevaplar verebilirsen hayatının kalitesi artar. Hayatının kalitesi gelişir. Ama sen aklını fikrini etkileyemeyeceğin olaylara ahlanıp ohlanmakla, geçmişte böyle oldu efendim ahlanıp puflanmakla, gelecekte böyle felaketler olacak diye ahlanıp puflanmakla bir yere varamazsın. O yüzden öncelikle bir birey ol. Tek başına, bir kendin ol önce biz. Ben kimim? Tamam. İki, ben şu anda ne yapıyorum? Yani şu anki durumum benim ne? Benim durumum ne? Bak ülkenin durumundan bahsetmiyorum. Dünyanın durumundan bahsetmiyorum. Haberlerde izlediğin durumlardan bahsetmiyorum. Senin durumun ne? Şu anda neredesin? 3. Şu anda etkileyebileceğin, yakın çevrende etki edebileceğin şeyler nelerdir? Kendi bedenin, kendi vücudun, kendi evin, kendi ailen, kendi çevren, kendi işin. 4. Bunlarla alakalı olumlu ve güzel neler yapabilirim? Yani ben öyle güzel işler yapayım ki ben de faydalanayım, kendime de güzel işler yapayım, etrafımdaki insanlara da güzel işler yapabileyim. Yani etki alanı. Bak mesela şu anda etki alanımız genişledi. Bak ben bir video çekerek şu anda bu odanın içinde tek başıma olmama rağmen video çekerek bunu sosyal medya, YouTube'a koyarak etki üretebiliyorum. Bak bu yapabileceğim bir şey. Ama mesela televizyonun başında bir tartışma programında orada konuşulanlara kendi kendime yorum yapmam, işte şöyle yapıyorlar, böyle yapıyorlar, sinirlenmemin bir manası yok. Neden? Boşa iş. O yüzden dostum boş işleri bırak. Bak boş işleri bırak. Boş muhabbetleri bırak. Sana faydası olmayacak, daha çok zararı dokunacak muhabbetlere, olaylara dikkatini vermekten vazgeç. Ha ilgilen, ne oluyor ne bitiyor bil. Ancak sen gücünü, enerjini şu anda yaptığın şeylere yoğunlaştır.
Şimdi buna bağlı bir şey daha konuşacağım. Bana bir soru geldi. Dedi ki soruyu soran. Hocam dedi, yurt dışına kaçmak çözüm mü? Hani yurt dışına kaçanlar, yurt dışına gidenler hep önümüze konulmaya başlandı. Burada bir propaganda mı var? Bu bir çözüm mü? Yani yurt dışına gidersek hayatımızı kurtarabilir miyiz? Ne diyorsunuz dedi. Bak bunun da cevabını şu anda vereyim. Dostum, sen etki alanında ilgi alanı arasındaki farkı bilmiyorsan, şu anda yaşayamıyorsan, şu an içinde etkileyebileceğin alanlarda olumlu işler yapmaya kendini zorlamıyorsan, her gün, her saat, her dakika kendine ve etrafına iyi işler üretmek için çabalamıyorsan, kendini geliştirmiyorsan, kendi üzerine bir şey koyamıyorsan, etrafına güzel bir şey üretemiyorsan, oranın üzerine bir şey koyamıyorsan, ister Türkiye'de yaşa, ister Amerika'da yaşa, ister Avrupa'da yaşa, ister Kuzey Kutbu'nda yaşa, mutsuz olacaksın. Bunu söyleyebilirim. Başarısız olacaksın. Bunu söyleyebilirim. Bir tatmin olmama hissi içinde olacaksın. Bunu söyleyebilirim. Önemli olan olduğun yer değildir. Senin o anda olduğun yerde ne yaptığındır. Yani eylem olarak ortaya ne koyduğundur. Laf değildir önemli olan, ameldir. Yani ne yapıyorsun sen? Ha, bazı ülkeler, bazı ortamlar daha çok sana imkanlar verir. Yani mesela şu anda ben belki Amerika'da olsaydım, belki Avrupa'da olsaydım, bu kadar enerjiyi, bu kadar uğraşı, bu kadar çabayı oralarda gösterseydim, ha belki, bak belki şu andan daha iyi sonuçlar alabilirdim. Yani bu konular tartışılır ama benim inancım ben burada, bu ülkede verdiğim çabayı, verdiğim emeğin çok daha az bir kısmıyla daha oturmuş, daha gelişmiş bir ülkede belki daha iyi sonuçlar alabilirdim. Ama sorun şurada, ben şu anda buradayım. Ve ben burada olmaktan da mutluyum. Ve burada demek bana burada ihtiyaç var ki ben buradayım. O kapılardan zamanla gitmemişiz. O his bana gelmemiş. O yüzden ben burada ağlamak, dövünmek yerine elimden gelenin en iyisini yapmam lazım. Bak şu anda mesela güzel bir kahve içebilirim, bilgisayar oyunu oynayabilirim, film izleyebilirim. Değil mi evimde? Boş zamanım var lafta. Ama ne yapıyorum? Bak bu 10 dakika mı 15 dakika mı bir şey çekip onu işte editleyip işte bilgisayara yükleyip insanlara ulaştırmayın bir fayda olduğunu düşünüyorum. Neden? Çünkü bu bir faydadır, bir yarardır yani. Ve bu yarar olduğu zaman bundan ben de faydalanacağım. Yani buradaki pozitiflik bana da gelecek.
O gün içerisinde spor yapabilirim, beslenme dikkat edebilirim, kitap okuyabilirim, kendimi geliştirebilirim. Telefonla bir arkadaşımı ararım, ona moral veririm. Ya da sosyal medyadan bir dostumu görürüm, ona moral veririm, ona iyi şeyler söylerim. O gün içerisinde yapabileceğim en iyisini yaparım. Yani etki alanım içinde kalmaya çalışırım. Ha dünyada, Türkiye'de ne oluyor? Ona da bakarım. Yani bir haber bakarız arada, bir internete bakarız ne oluyor diye. Ama bu benim genel olarak yani odaklanma katsayım olarak odağımı etkilemez. Ama baktığın zaman Türkiye'de bak şöyle, sosyal medyaya bak, etrafına bak, insanların muhabbetlerine bak. Sürekli bir şikayet, bir bahane bulma, bir sürekli kendisiyle alakalı olmayan olaylar üzerine saatlerce konuşma, işte eleştirme veya övme konularında gidiyor. Bunun dışındaki zamanlarda gene kendisine faydası olmayacak dizilerin, çok anlamsız filmlerin, anlamsız oyunların, anlamsız ilişkilerin peşinde geçiyor. Böyle bir denklem içerisinde zaten bu kişinin ister Türkiye'de olsun, ister Amerika'da olsun bir yere varması zaten imkansız. O yüzden bu soruya cevabım da bu şekilde. Toparlıyorum. Dostum, şu an evlerimizde oturuyoruz, oturacağız. 15 gün, 20 gün her neyse. Bu dönemi iyi değerlendir. Bir şapkayı önüne koy. Ben kimim de. Önce ben kimim? 2. Ben şu anda etrafımda etkileyebileceğim şeyler nelerdir? Yani kendi bedenim, kendi yaşadığım yer, kendi ailem, kendi işim, kendi hedeflerim. Ben buralarda ne gibi olumlu işler yapabilirim? Her gün kendime neler katabilirim? Sonra etrafına bir bak. Ailene bak, arkadaşlarına bak, değil mi? Ben bunlara nasıl faydalı olabilirim? Daha sonra da ben işte bu internet üzerinden, iletişim üzerinden de diğer insanlara, çevreme, ülkeme nasıl fayda üretebilirim, ne ortaya koyabilirim diye düşün. Düşündükten sonra da plan kur ve eyleme geç. Bu 15 günü ayıptır söylemesi, poponun üstünde yiyip içip, ahlayıp vahlayıp, ohlayıp ehleyip, televizyon başında, işte oyun başında, dizi başında geçirirsen senin için yani bir şey değişmeyecek. Hatta sıkıntıya gireceksin, bunalacaksın, stres olacaksın, sendromlar yaşamaya başlayacaksın, panik ataklar olacaksın. Ama sen enerjini kendine ve etrafına verirsen, her gün ufak da olsa bir şey katmaya çalışırsan kendine, zaman içerisinde hem güçleneceksin, hem moralin düzelecek, hem de bir hedefin olacak. Evet. O yüzden sevgili dostlar, lütfen şu dönemi, şu arayı Olumlu kullanın. İyi kullanın. Etkileyebileceğiniz şeylere yoğunlaşın. Anda olun. Ne geçmişe dövünün, ne geçmişe üzülün, ne geçmişi özleyin, ne de geleceğe üzülün, gelecekten korkun, geleceğe dövünün. Şu anda yaptıkların geleceği belirleyecek. Çünkü geçmişin de bugünün de geçmişin belirlediği gibi. Evet. Dediğim gibi bu dönemde ne yapsanız kârdır. Ufak reklam da yapayım. Bizim kitapları da alıp okursanız bu dönemi de iyi geçirmiş olursunuz. Evet. Bugünlük bu kadar. Tam kapanma döneminin birinci gününde herkese İzmir'den sevgilerim ve de saygılarımla hoşça kalın.